Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şu anda Sahratı Beytül Makdis min suhuril cenne. Beyt-i Makdis yani Mescid-i Aksa. Bu alanın tamamı Mescid-i Aksa oluyor. 144 dönüm. Kanuni Sultan Süleyman döneminde işte buradaki surlar çevriliyor ve alan bütünüyle belli olsun diye. Hazreti Ömer döneminde mesela burası fethedildiğinde Mescid-i Aksa'nın bu alanı bilinmiyordu nerede olduğu. Yani boş bir alan gibi görülüyordu. Bu vesileyle işte daha sonraki dönemlerde bunun etrafı çevrildi ve mahiyeti ortaya çıktı. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buraya geldiğinde işte şu bölgeden geldiği, yani ağlama duvarı dediğimiz oraya da gideceğiz. Devesi Burağını oraya bağlıyor ve yürüyerek buraya geliyor. Tabii o zaman bu alan vesaire yok. İzah etmeye çalıştığımız gibi bu bina yani Resulullah'ımızdan 100 sene sonra 790'larda yapılıyor. Resulullah'ımız 632'de vefat ediyor. Şimdi bu mekanın özelliği Beyt-i Makdis'teki bahsettiğimiz işte havada boşlukta duran kaya. Öyle bir söylem var ancak bunun doğruluk payı yok. Yani burada gördüğünüz gibi 3 dönüme yakın dev bir alan, dışarıdaki o gördüğünüz kayalıkların tamamı yani Mescid-i Aksa'nın o meşhur kayası olmakta. Ve o kayaya dokunulabilen tek nokta burası oluyor. Yani şu anda o kayaya dokunuyorum. Elhamdülillah. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz işte bu kayanın üzerinden göğe çıkması, miraca çıkması ve rivayet edilir ki bu kaya da Resulullah Efendimiz'i takip ediyor. Resulullah Efendimiz kıfil hacer, ey taş sen dur diyor. Yani miracı ben yapacağım. Ondan sonra böyle bir rivayet var efendim. Ancak bu bahsettiğimiz kaya böyle bir havaya yukarıya kalkmış değil. Ancak Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin aşkından böyle bir mesele bahsedilir. Nasıl ki İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığında bülbül geliyor, Allah'ım Halil'inin, peygamberinin aşkına ben de bu ateşe giriyorum diyor. Bülbül yanmıyor. Peygamber aşkına diyor, yanmıyor. Ve işte buranın da böyle bir özelliği var. Resulullah Efendimiz miraca çıkarken Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu kaya da işte gördüğümüz içerideki alan, yani burası düz bir alan gibi düşünsek, ortada da efendim bir yükselti. Ben Arafat'a benzetiyorum bunu. Az önce de söylemeye çalıştım. Arafat düz bir alandır. Ortada bir cebeli rahme bir yükselti. Burada da onu andırıyor. İşte içeriye dokunduğumuz zaman burada o taşın kendisine dokunmuş oluyoruz. Evet, az önce dokunduk. Bir daha dokunalım. Hazır fırsat bulmuşuz. Evet. Şimdi burada da Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mübarek sakalı şerifleri var. Bunları da izah etmiş olduk. Şimdi inşallah aşağıda yer varsa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin İşte Musa Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam'a hasreten namaz kıldırdığı mağara. Yani işte bu kayanın havada durma meselesi havada değil de peygamber aşkına mira, yani yukarıya doğru çıkması, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i takip etmesi meselesi anlatılır. Bu mesele biraz daha farklı hale gelmiştir. Meselenin aslı budur. Havada duran bir taş vesaire olayı burada görülmemektedir. Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. O bahsettiğimiz meşhur, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın İbrahim Aleyhisselam'a, Musa Aleyhisselam'a, Nuh Aleyhisselam'a efendim müstakillen namaz kılındığı, yani haseten onlarla birlikte namaz kıldığı meşhur mağara. Bu Beyt-i Makdis dediğimiz Mescid-i Aksa'da efendim bu alanın içerisinde bulunuyor. Ziyaret yapılabiliyor. İnşallah biz de ziyaretimizi yapacağız ve burada namazımızı kılacağız. Ondan sonra dışarıya çıktığımızda Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz 124 bin peygambere namaz kıldırmış. Şunu da izah edelim. Hem burayı da göstermiş olalım. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberlere namaz kıldırması, hızlı bir şekilde söyleyelim. Peygamberler Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ümmet olmak istediler. Yani ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Yani bu şöyle bir misal verilir. Yağmur yağarken su damlası yukarıdadır. Ama denize düşünce artık ona yağmur denmez. Derya denir. Peygamberler yaşarken nebidirler. Ama vefat ettikten sonra rahmet deryasında artık onlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Livaül Hamd sancağı meşhurdur. Bu şekilde izah etmemiz özet olarak ancak anlaşılabilir. Bu vesileyle bütün peygamberler Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ümmet olmak istediler. Rabbimiz Celle Celaluhu da onların duasını kabul etti. Ve bunlar burada ruhaniyet ve ecsamıyla bedenleri arasında bir şekilde, ama bizatihi İbrahim Aleyhisselam'a baktı. Resulullah Efendimiz taaccüp etti. Çünkü o kadar benziyor ki. Dedesi, dedeciğim dedi, buyurun sen kıldır. İbrahim Aleyhisselam nükte yaptı. Dedi ki biz sana ümmet olmak için Rabbimize münacat ettik. Bu anı yakalamışız. Geç sen kıldır dedi. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dışarıda işte meşhur 124 binlik inşallah İsmail kardeşimiz anlatır. Orada namazı kıldırıyor. Ve burada da Ululazm peygamberlere özel olarak namaz kıldırması. Bunun en büyük göstergesi İsa Aleyhisselam mesela, onun duası bizatihi kabul oluyor. Tabi hepsininkisi kabul de İsa Aleyhisselam'ınkisi de bedeniyle beraber gelmesi. Bunun en büyük göstergesi oluyor. Yani çünkü kıyamete yakın gelecek ayetlerle sabittir. Nisa suresi, Ali İmran suresi, bizim tefsir kayıtlarımızda bunlar var. Peki şimdi mağaramızı görelim. Namazımızı da kılalım inşallah. Orada da mahiyetleri konuşuruz inşallah. Bulunduğumuz yer İşte meşhur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gelip burada namaz kıldığı. İşte rivayet Resulullah Efendimiz'in şurada namaz kılması, işte başı vurmasın diye bir oval, şurada da bir yer var. Bahsediliyor. Bunların efendim kat'i bir delil veyahut da böyle olduğunu söylememiz mümkün değildir. Ancak böyle bir tefaul denir buna. Yani böyle şeylerden hayır ummak, böyle bir şeyler olabilir. Bizim konuşacağımız şudur. Burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk Miraç'ta geldiğinde bu noktaya geliyor ve bu noktada peygamberlere namaz kıldırıyor. Yani bu peygamberler tabi ullazım dediğimiz işte Seyyidina Adem Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam da ilk kez burada karşılaşıyor. Şimdi tefsirlerde bunlar ayrıntılı anlatılıyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz karşılaştığında İbrahim Aleyhisselam'a baktığında o kadar taaccüp etti ki. Çünkü fihi ayatun beyinatun makamı İbrahim. Kabe-i Muazzama'da Kabe'nin kapısının karşısında orada makamı İbrahim var. Makamı İbrahim'de Resulullah İbrahim Aleyhisselam'ın mübarek ayak izi var. Şimdi görenleriniz bir hayal edin. İbrahim Aleyhisselam'ın oradaki ayak iziyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ayak izi birebir tıpatıp aynı. Yani mesela bu şecereyi tespit edenler daha evvelki dönemlerde şimdi testlerle yapılıyor. O zamanlar ayaklarla, ayaktaki işaretlerle bu bunun çocuğudur diye. Hatta sahabe efendilerimizden bir tanesi yani soy olarak o onun çocuğu değil diye. Ondan sonra o işi çok iyi bilen o da mübarek uyuyordu. Aa dedi, bu filancanın oğlu dedi. Ayağından onu tanıdı. Yani ayakta böyle bir özellik. Şimdi Kur'an-ı Kerim makamı İbrahim'le alakalı fihi ayatun beyinatun makamı İbrahim. Orada büyük bir mucize var diyor. Allah'ın büyük bir ayatı beyinatı var diyor. Kur'an söylüyor bunu ve Kabe-i Muazzama'da en kıymetli yerlerden birisi olmuş. Kabe'nin kapısının karşısında İbrahim Aleyhisselam ayak izi ne olabilir acaba? Peygamberler taşa bastıkları zaman taşta iz yaparlardı. Kuma bastıkları zaman kumda batmıyordu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz böyle 17-20'ye yakın mübarek efendim taşın üzerine ayağını basıp orada izleri var. Ve bunları ecdat tabii tek tek oradan onu zayi etmeyecek şekilde onları oradan kaldırmışlar. Birkaç tanesi ülkemizde mesela Yavuz Sultan Selim onları Mısır'dan hepsini toplayıp getirmedi. Dedi ki her bir bölgede de peygamberin kutsal emanetleri kalsın, hepsini bir noktaya toplamayalım. Oradaki Müslümanlar da istifade etsin diye. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek ayak izine de baktığımız zaman birebir aynısı oluyor. Bu meseleyi şuradan izah ediyoruz. Yani baktığımız zaman olaya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada İbrahim Aleyhisselam'ı görüyor. <laughs> Ya bakınca kendisinin aynısı. Dedeciğim buyurun diyor. Orada öyle güzel bir nükte yapıyor. Dedeciğim buyurun diyor. Namazı kıldırır mısın diyor. Ve efendim olayı da bu şekilde incelediğimiz zaman İbrahim Aleyhisselam meşhur sözünü söylüyor. Diyor ki evlat diyor yani efendim biz burada senin peşinde namaz kılacağız, sana ümmet olacağız. Yani miracın esas birinci nokta, miraç burada başlıyor şu anda. Yani bulunduğumuz yer Sübhanellezi esra bi abdihi leyle minel mescidil haram ilel mescidil aksa dediğimiz nokta burası. Evet, elhamdülillah. Yani şu anda tam o noktadayız. Miracın başlandığı nokta. Ve burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam miraca çıkarken işte o az önce elini tuttuğumuz taş, o da yükselmeye başlıyor. Tabii bunlar maddi yükseklik olarak değildir. Ama bu sözü söylediklerine göre demek ki manevi bir şeyler de var ki bunlar söyleniyor bu kadar. Efendim kıfil hacer diyor. Yani sen dur diyor. Sen miraç etmeyeceksin. Ben miraç edeceğim diyor. Ve bu kaya duruyor. Şimdi o bahsettiğim şuradaki burada 3 yani 4 sene evveldi yanlış hatırlamazsam. Buranın bir mimari tarihçesini çok iyi bilen bir Mescid-i Aksa, bu yerli kendisi ve burada da görevli. O tevafuk etti. Kendisine sormuştum. Dedi ki şuradaki izlere baktığınız zaman arkeoloji olarak yani taşlar böyle aynı hizada sanki böyle yukarı kalkmış oturmuş öyle bir tespitlerde de bulunmuştu. Ona da şahit olmuştum. Ancak böyle bir yukarıda duran bir kaya vesaire olayı gördüğünüz gibi yok. Ancak bu meseleyi de basite almamak lazım. Miraç'ta bu olaylar efendim cereyan etmiştir. Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın miracı, beş vakit namazın kılınışı, hakkıyla namazlarımızı kılmaya muvaffak eylesin. Efendim Allah'a şirk koşulmaması, yani hayatımız boyunca Rabbimizin helalini helal, haramını haram, asla itiraz etmeyelim. Her türlü hatamız, kusurumuz olsa da Miraç'taki esas vurgu budur. Yani bir insan Allah'ta saygılı, peygamberde saygılı olursa, Allah'ım senin helalini helal, haramını haram olarak kabul ediyorum. Yani saygılıyım efendim dinime, imanıma, mukaddesatıma, din kardeşime. Efendim, üçüncüsü de malumunuz Bakara suresinin son sayfasındaki Âmener Resulü mâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Burada da Allah'ımız direkt olarak diyor ki benim Habibim bana iman etti diyor. Gerisi ne olursa olsun demeye geliyor ama biz tabii devamını okudum. Vel mu'minun, Habibimle beraber iman edenlerde. Allah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın imanı gibi kamil bir iman, efendim hüsnü hatimeler nasip eylesin, rızasına nail eylesin. Ve burada ululazm peygamberler, o büyük peygamberler buralarda ruhaniyetleri bulunmuş. Onların istifadesi gibi bizleri de müstefid eylesin, rızasına nail eylesin.